Hello! Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Napsak Ki dedik ve dudak okuma challenge ile karşınızda bulunmaktayız. Birçoğunuzun bildiğini düşündüğüm bir oyun ama yine de az çok bilmeyenler için anlatmak istiyorum. Birimiz kulaklığı takacak, diğeri de ona kelimeler anlatacak ve bilmeye çalışacağız. Yaklaşık 2,5 dakikada 5 kelime bileceğiz. Bu şekilde ilerleyecek oyun. Bence Doğukan'ı uyandırıp oyuna geçmeliyiz.
Selam arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atan kardeşlerime selam diyorum.
Atmayanlara ne diyorsun?
Videomuzu izleyip kanala abone olmayıp ve like atmayan kardeşlere bunu diyorum. O yüzden yavaş yavaş ama aşırı yavaş videomuza geçelim.
İlk önce hangimiz başlayalım?
İlk kural saygı olduğu için hanımlar önden.
Peki. O zaman
Hadi bakalım. Bugün Büyük Üstad Serdar Ortaç'ı dinleyeceğiz. Başladık. Başlatamadım ama biraz önce.
ben başlattım.
<laughs> Hiç duymuyorum asla.
Peki duyuyor musun? Ama duymuyorum dedim niye bildin?
Şu anda Serdar Ortaç'ı dinliyorum. Duymaya ihtiyacım yok.
Peki o zaman ben başlıyorum arkadaşlar. Pizza.
Ne?
Pizza. Piz. Piz.
Pit.
Pizza. Pizza.
Pis.
Pizza.
Pizza.
Yes. Ananas. Ananas.
Hayırdır oğlum?
Ananas. Ananas. Ananas.
Anam.
Ananas.
Ananas.
Yes. Çaçaron. Çaça.
Şakaron.
Çaçaron.
Makaron.
Çaçaron. Ça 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 ça.
Çata. <laughs>
Ça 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 Çaçaron.
Ben böyle mi? De. Ça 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 ça.
Ron. Çaçaron.
Çaçaron.
Heh.
O kadar bağırıyorsun ki duyuyorum ama. <laughs>
Allah kahretmesin. Terane. Terane. T T Terane.
Kenan.
T T T T Terane.
Seyran. S. S.
T T Terane.
K. K. Kerane. <laughs>
Terane. T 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 Cılk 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 C C C C C C
K. Kestane. K. I. I. Ay. <laughs>
C C.
Arkadaşlar sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlarla dudak okuma challenge yapmayın.
O zaman başlayalım.
Ben duymuyorum.
Allah kurtarsın kardeşim.
Ne?
Senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Duymuyorum arkadaşlar.
Kendine gel. Başlıyorum. Namaz.
Temas.
Namaz. Pek bilir misin bilmem ama.
Hı?
Hı.
Temas.
Namaz.
Namaz.
Aa. İhtiyar. İhtiyar.
İhtiyaç.
Gayri ihtiyari.
Hı?
İhtiyar.
İhtiyar.
Yardım.
Güzel hocam, canım hocam, bal hocam, şeker hocam.
Çaldım.
<laughs> Lan yardım edin bana. <laughs>
Yardım.
Yarık.
<laughs> Yardım.
Yara.
Yardım.
Yardım.
Evet. Sakar.
Sakat.
Sakar.
Sakat.
Sakar.
Salak.
Sakar. Sakar.
Sakat.
Sakar.
Sakar.
Evet.
Sakar.
Evet. <laughs> Ben niye hiç bilmiyormuşum gibi düşünüp evet dedim. Kolay.
Olay.
Kolay.
Olay.
Kolay. Kolay.
Kolay.
Evet. O zaman süremiz bitmeden bilmiş oldu süre. Vay ama helal.
Hepsini bildim. Ha! Başlayalım.
Çok güzel şarkı açtım yalnız.
Tamam. Amerika.
Amerika. Saçma bildin mi?
Evet. Polis.
Polis.
Oha, duyuyorsun değil mi?
<laughs> Duymuyorum. Cidden duymuyorum.
<laughs> Yumurta. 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 Yu. Bilmeye çalışsana.
Dudakların tam şey ya, dedikodu yapan <laughs> kız ince dudağı.
Yuf. Yu. Yu.
<laughs>
Yu. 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 Yu.
Küllük.
Yu.
Yumurta.
Oha abi, yu dedim yumurta diyor. Kesin duyuyorsun ya. Tembel. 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 Tem. Tem.
Kitap.
Tem.
Kitaplık.
Tem. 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 Tembel.
Le.
Tembel. Tembel.
<laughs> Bir şey yapıyorsun ama aklımda onu kurmaya çalışıyorum.
Tembel. 90.
Korsan.
90.
Dosya.
90.
Tokat.
90. 90 60 90 vücudum var.
Dansöz.
90. 90. 90. 90.
90.
<laughs>
<laughs>
Tembel. Tembel.
Lamba.
Tembel. Tembel.
Hiç anlamıyorum. Yordum seni, özür dilerim canım.
Tembel.
Otur bir soluklan.
Tembel. Tem, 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 tembel. Tembel. Ya! <laughs> Tem, tem.
Tembel.
Heh, evet.
Tamam. <laughs>
Kaç tane bildin? Kaç tane bildin? Amerika'yı bildin. Polisi bildin. Yumurtayı bildin. Tembeli bildin. Oo, hepsini bildin.
Rahat ol.
Hepsini bildi arkadaşlar.
Rahatta kalın hesabı. Evet arkadaşlar, son anlatışı da ben yapıyorum. O zaman başlayalım yavaş yavaş. Şarkı devam ediyor. Su şişesi. Su şişesi. Bayağı zor bu arada. Su.
Şişe.
Evet. Su. Su.
Süt.
Su.
Su.
Niye anlattım ki elimle? Su şişesi.
Su şişesi.
Yes. Kapitülasyon. Kapitülasyon. Kapitülasyon.
Kapitülasyon.
Oha. Nasıl biliyorsun lan? Evet. İstatistik. İstatistik.
Statistik.
İstatistik.
Statistik.
İstatistik.
Stat.
<laughs> İstatistik.
İstatistik.
Evet. Konteyner.
Hı?
<laughs> Konteyner. Kon.
Don.
Kon.
Kon.
Tey.
Konteyner.
Ner. Ner.
Ner.
Konteyner.
Konteyner.
Evet.
O konteyner değil mi ya?
Hayır, konteyner.
Ha?
<laughs> Zor.
Anlamıyorum dilini. Don.
Zor.
Yoğurt.
Zor. <laughs> Kolay kolay olsa zorun zor olması.
Ne?
Zor.
Zor.
Oha. <laughs> Şimdi zor dedim.
Bitti
<laughs> Sude çabuk bildin.
mi? Zekiyim çünkü.
Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. <laughs> Direkt bitirdim ama.
Oha yani.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
<laughs>
Allah'a emanet olun. Ne diyorsun?
Şimdi nasıl bitti ki? Son parti ikimiz de bildik değil mi? Sen de 5'te 5 yaptın, ben de 5'te 5 yaptım.
Galiba evet.
Aynen.
Herhangi bir ceza ve ödül yok. Allah'a emanet olun.
Aynen.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayın.
Eğer beğenmezseniz ve abone olmazsanız Doğukan'ın başta yaptığı gibi.
Instagram'a da abone olun.
Evet.
Instagram'a abone olun ama. <laughs> Sonra da fark ettim.
Aynen.
<laughs> Instagram'larımızı takip etmeyi unutmayın.
Takip et. Aynen.
Oradan da link atmayı hayal ediyoruz inşallah.
İnşallah canım.
Böyle ama.
O zamanlara biraz sanki var.
Kardeşim, yılan yap kendini.
Yapıştır gelsin.